hastasıyız dede. Ses ver Adana zirveden selam Durmak yok o patlamaya devam Yok bundan sonra size sigara filan Uçuyor yıldızlara müptezel bayan Ses ver Adana zirveden selam Durmak yok o patlamaya devam Yok bundan sonra size sigara filan Uçuyor yıldızlara müptezel bayan Harmanın Baba nerede çarşafın? Gördüğüm bu paketler benim dermanım Hoppa yavaşça açıldı fermanım Sakın kaçma buraya gel la kezbanım Adana çocuğu Aga şehrimin delisi Olay büyük kardeş mevzu kendisi Plaka sıfır bir korku üstünde Yazmak için yine yuttun bence Hey torbacı bana versene borç Olmaz zavu varlan malları peşin satıyoruz Bu yüzden babamın cüzdanını çalıyoruz Akşam olunca dayak yemeye başlıyoruz Ben yazınca mı yerinde Işte, halüs görüyorum ben bu sahnede Baş paket